Doktor Nelson'un ofisine uğradık. Fakat ofisinde olmadığını söyledi sekreteri. Bugün gelmez dedi. Telefonum inatla çalarken arayan Jessica'ydı. Efendim, sesi endişeli geliyordu. Bay Henry, Doktor Nelson ilki dışına çıkmış. Şaşkınlığını gizleyemedi. Ofisinde biz de bekliyorduk. Sekreteri bize bir şey demedi. Nereye gitmiş bari? Jessica, Türkiye, İstanbul. Çoktan uçağa inmiştir. Henry, acaba ne iş var orada? Yuma'yı aramalıyım. Teşekkürler Jessica. Çocukları öp benim için. Telefonumu kapatır kapatmaz ofisten çıktım. Yuma'yı mail attığını görünce Dedektif David ile paylaştım. Bay Henry, Kazım İstanbul'da kuyumcu dükkanının olduğunu biliyor muydunuz? Kendisi Türk vatandaşı olmuştur. Evli ve üç çocuğu var. Yaptığım araştırmalara göre yurt dışında çok çıkıyormuş. Lahit Derneği'nin üyeliği var. Kuruluşu bin dokuz yüzlerde. Fas'ta sürekli kazı çalışmalarına destek vermekte devleti. Kazım saygın birisine benziyor. Dikkat ediniz. İşimiz çok zor olduğunu biliyorum. İstanbul'a gitmemiz gerek David. Leo ne yaptı acaba? Bir bilgi bulabildi mi? Leo öğle sıcağında kafelerin caddesinde yürürken Bay, benim telefonum çaldı.